Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, benden şu videonun yapımını istemişsiniz. Evet, bu video. Ee, arkadaşlar burada şu kısımda birazcık kötü olmuş burası. Ama ben yapamadım artık, yani nasıl yapacağımı bilemedim. Hatta yorumda burada. Ee, ilk olarak şey yapmanız lazım. Bir dakika gireyim CapCut'a. Ee, şu videoyu seçeyim mesela. Şuraları kırpıyorum çünkü ben başka bir hesaptan aldım bunu. Şimdi buradan efektler kısmından, ay pardon filtrelere tıkladım. Efektler kısmından video efektlerine diyoruz. Sonra buradan ben favorilerimde vardı. Kamera oda e,
Çünkü sırf güneş geceyi sevmiyor.
Bir dakika, sesi de değiştirebilirsiniz. Ben ses değiştirmeyi unutmuşum. Aynı sesi ekleyeceğim çünkü o zaman video da değişebilir. Ee, çok fazla şey kaydediyorum. Bu yüzden editlerde bilmiyorum. Bu muydu? Evet, bu. Şimdi bir dakika, şu efektlere geliyoruz. Bu seviyorsun dediği kısma kadar gelip buraya bölün. Bir dakika, hatta burada biraz daha şey olmuş. Ya ben çok, çok yapamadım ama olsun. Şu bunu kırpıyoruz. Şöyle kopyala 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 yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben de Cemre fanıyım. Bu editi belki kanalımda paylaşırım. Bakın bu şekilde. Sonra bunu isterseniz ağır çekimde yapıp, yani ağır çekim demişim. Neydi unuttum. Slow mo şeklinde yapabilirsiniz. Ben de öyle yapacağım. Ha, onu da göstermeyi unuttum. Hız diyoruz buradan. Ee, normal ya da kavis diyebilirsiniz. İkisinden de yapılabiliyor. Buradan ben genelde patlamayı seçiyorum. Çünkü daha düz oluyor. Şöyle. Bunları siliyorum. Şuraya getiriyorum. Buradan tempo ekle diyorum. Bu nokta, ay tempo mudur? Nokta mı? Sonra şu bunları ortaya böyle şey yapıyoruz. Slow
Sen de hala saklama göz.
Sonra buradan kırpıyoruz. Evet. Geldim. Buradan kırpıyoruz.
Sen de hala.
Ee, sonra şey yapabilirsiniz. Ha, orada zoom yapmıştım. Buraya böyle zoom yapacağız şimdi. Zoom muydu mu bilmiyorum. Şimdi burada böyle elmas bırakıyoruz. Kristal ve veya elmas diyebilirsiniz. Ben elmas diyorum. İki tane elmas bırakıyoruz. Birinde böyle e, düz kalıyor. Birisinde de böyle yakınlaştırıyoruz. Yüz kısmını yakınlaştırıyoruz. Sonra tekrar elmas koyuyoruz ve burada tekrar böyle alt kısmına biraz daha gidiyoruz. Sonra tekrar yıldız koyup bunu düz bırakıyoruz. Bir dakika, ben şu an bunu baştan yapacağım çünkü bunu yapamadım şu an. Hı, tamam, şimdi buraya böyle şey koyuyorsunuz. Buraya işte az önce dediğim gibi, az önce gösterdiğim gibi. Lan bekle ya, altlar karıştı. Şimdi buradan böyle elmas koyup şunu yakınlaştırıyoruz. Sonra tekrar elmas koyup şu şekilde yapıyoruz. Sonra bakın, bu en sonda grafikler diye bir yer var burada. Bunlara hepsine uzaklaştır diyoruz. Uzaklaştır. Bakın böyle. Sonra burada e, şey yapmıştım, emoji koymuştum. E, o benim, ya onu yapmadım yani, ben kendim yapmadım onu. Şey yapabiliriz, TikTok'tan video kaydedebilirsiniz. Böyle bir şey yapıyorlar. Toplu video içinde kullanmanız işte kullanmanız için bir şeyler yapıyorlar. Ee, şimdi işte böyle şey yapıyoruz. Onlardan koyuyoruz.
Arkadaşlar ben az önce videoyu kapatmışım bilmeden, kusura bakmayın. Ee, işte o şey bundan. Şu çıkmıştır illaki keşfetinize TikTok kullanıyorsanız eğer. Bunu alıyorsunuz, sonra birleştir diyorsunuz. Sonra buradan filtrele diyorsunuz. Bunu isterseniz aşağı indirin, ben indirdim. Bakın bu şekilde.
Seviyor. Sen de hala saklama.
Bunun sesini kısmayı unutmuşum. Bunu da unutmayın. Bence güzel oluyor yani.
Seviyor. Sen de hala saklama göz.
Evet, bence bu şekilde de güzel oldu. Ee, yani yapabilirsiniz. Çok da zor değil aslında. Ee, yani bu kadardı. Kanalıma abone, ay, kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın.